Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in sezon finalinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Artık son bir bölümümüz kaldı arkadaşlar. Herkes sezon finalini dört gözle bekliyor. Bakalım neler yaşanacak. Tabii sizler de sezon finalini merak ediyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Çünkü sizler için birbirinden özel haberler yayınlamaya devam edeceğim. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın günlük Instagram paylaşımları da kanalımda bulunacaktır. Bunun için takipte kalmayı unutmayın tabii ki. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.